kundan kale yapacağım Dora. Yengeç üstü dayağımı yardım edin. Yardım edin. Kocayı yardım et. Hemen geldim Maşa. Sana bir iğne vuracağım. Merak etme iyileşeceksin. <laughs> Canım çok yanıyor. Merak etme Maşa. Aley. Ay örümcek adam hadi gel şeker yiyelim. Aa yiyelim Maşa çok teşekkür ederim. Önemli değil bunların tadı çok güzel. Evet harika gözüküyor. Hı -hı. çok lezzetli. Hı -hı. Ay ay bana bir şeyler oluyor karnım ağrıdı tuvalete gitmem lazım Maşa. Benim de tuvalete gitmem lazım. Ay hemen koşayım dur. Ay. Hayır ben Anladım. gideceğim Maşa dur lütfen. Hayır geçemezsin ki beni geçemezsin. ben örümcek adamım unuttun mu Maşa? <laughs> beni geçemezsin. Geçemezsin örümcek evet. Adam. Ben şu haberlere de bakayım bari tuvaletim ederken. Aç örümcek adam çık çok kötüsün ya çık hadi karnım ağrıyor. Ay ülkede neler olmuş böyle. Sen şimdi görürsün örümcek küçük adam. <laughs> Örümcek adam hadi çık. Ne zaman çıkacaksın? Geliyorum Maşa merak etme. Tamam. Ay. Ay çok kötüsün Maşa. <laughs> çok kötüsün çok. Ay Maşa ben çok korkarım korku filmlerinden. Ben hiç korkmam Dara. Da Ay hayalet hayalet. Hayır, hayalet değil o. Aa, ay, kaçın, kaçın ona kaç. Doğru, kaç. Ay. Ha, ha nasıl korkuttum ama sizi. Ha, ha, ha. Ay çok kötü. <laughs> Sallanamıyorum. Kimse yok mu yardım edecek? Geldim Maşa, merak etme. Sana oyuncak getirdim bak. Hayır, istemiyorum. Ben sallanmak istiyorum örümcek adam. Oh, hemen sallayayım senin Maşacığım. <laughs> çok güzel. <laughs> Ay çok güzel. Yeter ki eğlen. <laughs> Ay Dora bisikletin çok güzel gözüküyor. Ben de binmek istiyorum. Çok güzel. Ben de istiyorum. <laughs> ben de bisikletim olsun istiyorum. Aa, Maşa önce neden ağlıyorsun? Bisikletim yok benim. <laughs> Merak etme ben sana bir bisiklet getiriyorum. Al bakalım ağlama. <laughs> Ay çok teşekkürler Örümcek Adam. <laughs> la, la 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 la. La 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 la. Ay doğru dondurmalar ne kadar güzel değil mi? Evet koca çok güzel. Ay. Ya ben de istiyorum. Ben de istiyorum. <laughs> örümcek Adam ben de dondurma istiyorum. Ağlama Maşa. Ağlama ben sana bir dondurma getireceğim. <laughs> Al bakalım ye. Ay çok güzel. Çok iyisin Örümcek Adam. Rica ederim Maşa. La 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 çok güzel. <laughs> la, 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 la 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 Ay çok güzel değil mi şekerlerimiz kocayı? Evet Dora çok lezzetli. <laughs> ben de istiyorum. Ben de şeker istiyorum. <laughs> Örümcek adam ben Ağlama de şeker Maşa. istiyorum. neden yine ağlıyorsun? Hemen sana <laughs> şeker getireceğim merak etme. <gülüyor> Al <gülüyor> bakalım <gülüyor> Maşa. Ay çok güzel çok güzel. Benim de şekerim oldu çok güzel. <laughs> Şekerim de, tadı çok güzel. <laughs> la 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 Oyuncaklarımız çok güzel değil mi koca ayı? Evet çok güzel gözüküyor Doracığım. Benim niye oyuncağım yok? Ben de oyuncak izliyorum örümcek adam. Ağlama Maşa sana hemen bir oyuncak getireceğim. <laughs> Al Ay, bakalım Maşacığım. Çok güzel çok güzel. Benim de oyuncaklarım oldu artık. Çok güzel. Ay oyuncağım çok güzel. <laughs>

yataktan uyuyamıyorum. <laughs> Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Sen şimdi görürsün koca ayı. <laughs> Şunu bir burnuna takayım bari. Bunları da kulaklarıma takayım. <laughs> şimdi belki bir işe yarar. de deneyim bari. Ay Maşa bugün hava çok güzel değil mi? Evet doğru çok güzel. Hadi yüzmeye gidelim. Birazcık soğuk ama neyse yüzeriz. Hadi gel Maşa. Tamam geliyorum. Ay çok güzel. Al sana. Al sana. Al sana. <laughs> al sana. <gülüyor> al. <gülüyor> çok güzel. <laughs> Ay, ay, Dora, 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 etrafımızda bir şeyler kesiyor Dora. <laughs> ay. Ooo, <laughs> size şaka yaptım kızlar. Çok kötüsün Joker, çok kötü. Maşa, tuvalete gitmem lazım. Maşa bekle benim, ben gitmem lazım ilk. Hayır, ben gideceğim ilk. Hayır. <laughs> Ben gideceğim. Oh, of. İlk ben gideceğim. Al sana. Of, çok kötüsün Maşa. Of, rahatladım. Aç şunu Maşa, aç. Of. Rahatladım. Oh, çok kötüsün Dora. <laughs> İğrenç kokuyor burası Maşa. <laughs> Ay çok uykum geldi. <laughs> dişim. Ay dişim çok acıdı. Dora yardım et. Hemen seni iyileştireceğim Maşa merak etme. Hayır. Hayır koca ayı, dur. Ah. <laughs> Ay rüyaymış neyse. <laughs> hmm. Ay şekerleri de yiyeyim bari çok güzel. Hepsini ben yiyeceğim. Ay çok güzel kimse yokken hemen bitireyim. Hı -hı. Hepsini ben yiyeceğim hepsini. Ay çok kilo aldım. Ay hepsini yiyeceğim. Hepsi benim. <laughs> Ay neyse ki rüyaymış hemen tartılmam lazım. Oh, Hemen zayıflamam lazım. Spor yapacağım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hop hop. 1, 2, 3. Hop hop hop. Hop hop 1, 2, 3. 1, Ay çok yoruldum. 2 tane şeker yiyeceğim bundan sonra. Dora o kadar çok şeker yeme. Yeme. Yeme Dora. Ben de yiyeyim. Bir tane yesem yeter herhalde bana. güzel. Oy, evet ya mısırlar çok güzel. Ama benim karnım ağrımaya başladı. Ya, tuvalete gitme. Ay. <laughs> çok kötü koktu koca ya. Kusura bakmayın yık. kızlar. Kusura Bak, bakmayın. Şu pencereyi açayım. Ay pardon. Çok kötüsün Maşo ya. Ah, çok kötü koktu.